İman Denizi'nden Katreler programında tekrar beraberiz. E, Risale-i Nur Külliyatı'ndan Sözler Mecmuası'ndan üçüncü sözü e, okuyoruz. E, tevekkül edenle etmeyenin misallerini okuyordu Bilal.
Evet.
Bilal'cim buyur.
Evet. <clears throat> Hem herkese maskara olursun. Çünkü ehli dikkat nazarında zaafı gösteren tekebbürün ile, acizi gösteren gururun ile, riyayı ve zilleti gösteren tasannuğun ile kendini halka müthike yaptın. Herkes sana gülüyor.
Ha, maskara yaptın yani. Şimdi hakkında iki tane yolcu var. Gemiye biniyorlar. Birisi e, rahat etmek için ne yapıyor? Sırtındaki, belindeki yükleri atıyor gemine, güvertesine ve üzerine oturuyor.
Evet.
Rahat ediyor değil mi?
Evet.
Diğeri ise ya gemiye bir şey olur diye sırtındaki yükleri muhafaza etmeye çalışıyor. Böyle seyahat ediyor. Ne oldu? Böyle bunu gören insanlar ne yaparlar? Der ki maskaraca bir hal yani.
Maskaraca bir hal yani. Evet.
Şimdi otur yani yükünü koy gemiye değil mi?
Evet.
Otur. Demek ki dünyadaki halimiz bizim böyle.
Evet. Yani gaflet ve sefahat veya küfür hakikaten bir cehalet yani. Şimdi bu onu tem- temsil ediyor yani tevekkül eden etmeyen hali.
Hmm.
Yani gaflet ve ileri mertebesi küfür hmm. ve dalalettir yani. Yani bir defa demek ki bulunduğu şeyin ne olduğunu bilmiyor yani bir sefine veya onun işte efendim bir kaptanı olduğu ve onun sahibi olduğunda itikadı olmayınca tabi bu ister istemez beraber olur. Yani çünkü mülkü kendine teslim ediyor. Ben kendime malikim deyince e tabi bununla birlikte bütün eşya, bütün kainatta onun üzerine ağırlık, ağırlık olmuş oluyor. Yani beş, beli, başına ve beline yüklediği ağırlıklar ne misal? Diyelim ki maddi ve manevi hayat.
Hmm. Evet.
Yani şimdi mesela ki maddi hayatın idaresi. Yani şimdi bunu misal yani sen mesela en, en fazla insan müdahale etmiş olduğu üç fiil ki yemek, düşünmek ve konuşmak yani. Bunun da binde biri elimizde değil. Yani vücudun idaresi, vücudun verilmesi, rızıkla beslenmesi. Mesela şu anda bahara muhtacız misal. Yani getirmeye muktedir miyiz? Mümkün değil. Güneşe muhtacız her an misal.
Mümkün değil.
Havaya muhtacız.
Mesela dediğiniz gibi rızkımız bahara bağlı değil mi?
Değil mi? Evet yani.
Evet. Şimdi baharın gelmesi için bütün kainat kadar bir şey lazım.
Öyle bir iktidara sahip olman lazım yani.
Kim getirebilir yani?
Şimdi dolayısıyla bak maddi manevi ihtiyaçlar sana bir yük misal.
Mümkün, evet.
Veya kalbinde, aklında mesela, mesela bir ebediyeti olan, mesela havf gibi, muhabbet gibi, akıl gibi böyle cihazat, bu hissiyat duygular da mesela tatmin olmak istiyor. Ve tabii onların tatmin olma, onlar da bir yük, bir ağırlık yani. Şimdi mesela bunları sanki dergah ilahiye atar gibi onun sefine-i sultaniyesini bilip ona tam itimat ve işte demin ki işte tevekkül manasıyla ona bıraksan o zaman işte sanki bu sefine-i sultaniyede aziz bir misafir olarak Cenab-ı Hakk'ın hmm.
Aynen öyle.
hadsiz tasarrufatını burada müşahede edip yani o ticaretimiz olan istidat ve kabiliyetlerimizi nemalandırıp saadet ebediye inşallah sahil, suhulette geçmektir yani. Aksi halde hakikaten dünyanın bütün ağırlıkları, sıkıntıları maddi manevi insanı boğuyor ve eziyor yani.
Farkında olmamakla yani. Evet.
Evet Bilal'cim buyur.
Çünkü ehli dikkat nazarında zaafı gösteren tekebbürün ile, acizi gösteren gururun ile, riyayı ve zilleti gösteren tasannuğun ile kendini halka müthike yaptın. Herkes sana gülüyor denildikten sonra o biçarenin aklı başına geldi, yükünü yere koydu, üstünde oturdu. Oh Allah senden razı olsun, zahmetten, hapisten, maskaralıktan kurtuldum dedi. İşte ey tevekkülsüz insan!
Yani burada şu da var. Demek ki bu hakikatleri bilen insanlar değil mi?
Evet.
E, bu e, hakikatlere uzak olanları götürmesi lazım bu şeyleri ki insanlar rahat etsinler.
Evet, evet. Tabii. İnşallah bu da bir nebze e, bunun tebliğidir yani bu vesileyle.
İnşallah. Yani hepimizin birbirimize bunları söylememiz lazım.
Evet. Evet.
Çünkü e, Cenab-ı Hakk'ın sefinesi her şeye kaldırmaya gücü yeter.
Evet.
Yani bazen de biz e, yüklerin altından kalkamıyoruz hakikaten. E, kendimiz halletmeye çalışıyoruz. Ne oluyor? E, sıkıntılar oluyor. Yani insanın ruhi sıkıntısı oluyor, maddi sıkıntısı oluyor. Halbuki tevekkülle bir sani zülcelal'e biz bunu teslim etsek rahat edeceğiz.
Evet. İnşallah.
İnşallah.
İşte ey tevekkülsüz insan, sen de bu adam gibi aklını başına al, tevekkül et. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisenin karşısında titremekten ve hotfuruşluktan ve maskaralıktan ve şekavet-i uhreviyeden ve tazyikat-ı dünyevi hapsinden kurtulasın.
Kurtulasın. Evet.
Peki tevekkül etmek yani esbabı bütün bütün reddetmek anlamına geliyor mu? Ne demek?
Gelmiyor, evet. Yani onu da istersen o cevabını okuyalım onu kısaca.
Ne demek? Tevekkül edelim diyoruz yani.
Tevekkül.
Şimdi işin başında da tevekkül değil değil mi yani?
Evet.
Ben işimi tevekkül ettim deyip tarlamı sürmesem, tohumu ekmesem nasıl anlayacağız bunu?
Evet. Nasıl anlayacağız yani tevekkülü? Evet. Kısaca onun cevabını da alalım.
Evet.
Fakat yanlış anlama, tevekkül esbabı bütün bütün reddetmek değildir.
Yani esbabı, sebepleri reddetmek değildir.
Evet. Değildir.
Belki esbabı dest-i kudretin perdesi bilip riayet ederek, esbaba teşebbüs ise bir nevi duayı fiili telakki ederek, müsebbebatı yalnız Cenab-ı Hak'tan istemek ve neticeleri ondan bilmek ve ona minnettar olmaktan ibarettir.
Evet. Burada da geçti ya üçüncü sözde de yine.
Yani
Yani hem rahimdir, ihsanı merhameti çoktur diye itikad ettiğinden her şeyde bir hazine-i rahmet kapısını bulur, dua ile çalar. Yani bir nevi yani kavli ve fiili duadır yani. Hani tevekkülün bir ciheti de budur yani. Yani esbaba teşebbüs bir nevi fiili duadır yani.
yani bunları yapıp yani diyelim, evet bütün bize ait vazifeyi yapıp neticeyi Allah'tan beklemek tevekkül olmuş oluyor.
Neticeyi Cenab-ı Hak'tan beklemek o tevekküldür. Evet. Evet.
Evet.
Güzel bir tarif, evet.
Şimdi üçüncü söze devam ediyoruz Bilal. Buyur.
Biraz yukarıdan alalım. Hem her şeyi kendi Rabbisinin emrine musahhar görür.
Hem her şeyi kendi Rabbisinin emrine musahhar görür, Rabbisine iltica eder, tevekkül ile istinad edip her musibete karşı tahassün eder. İmanı ona bir emniyeti tâmme verir.
Evet, çok mühim bir nokta burası. İnşallah bunu açalım. İmanı ona bir emniyeti tame verir.
Tam bir emniyet verir yani iman.
Evet. Evet. Ne demek bu? Bunu şimdi bir veciz bir cümleyle tamamlayacak. Evet.
Evet, her hakiki hasenat gibi cesaretin dahi menbaı imandır, ubudiyettir.
Hmm.
Her seyyiat gibi cebanetin dahi menbaı dalalettir.
Evet. Bir daha her hakiki hasenat gibi.
Cesaretin dahi menbaı imandır, ubudiyettir.
Evet.
Her seyyiat gibi cebanetin, korkaklığın dahi menbaı dalalettir.
Günahlar gibi korkaklığın dahi menbaı dalalettir. Evet. Devam et orayı.
Evet, tam münevverül kalp bir abidi, küre-i arz bomba olup patlasa ihtimaldir ki onu korkutmaz. Belki harika bir kudret-i samadaniyeyi lezzetli bir hayret ile seyredecek. Fakat meşhur bir münevveril akıl denilen kalpsiz bir fasık filosof ise gökte bir kuyruklu yıldızı görse yerde titrer, acaba bu serseri yıldız arzımıza çarpmasın mı der, evhama düşer. Bir vakit böyle bir yıldızdan Amerika titredi, çokları gece vakti hanelerini terk ettiler.
Terk ettiler.
Ormana kaçmışlar.
Evet. Yani şimdi bunu isterseniz e, yani bu hakikaten çok mühim bir nokta.
Evet.
Belki diyorum neticesi itibariyle vaktimiz yeterse şimdi bir müfredat değişikliği de var yani.
Hmm.
Onunla mevzuyu da münasebettar e, şey yapa bağlayabilirsek inşallah. E, ama bu cümleyi açan bir yer çok manidar. Yani her hakiki hasenat gibi cesaretin dahi menbaı, kaynağı imandır, ubudiyettir.
İman.
Her seyyiat, günahlar gibi cebanetin yani korkaklığın dahi menbaı dalalettir.
Dalalettir.
Yani bunu tarif eden çok mükemmel bir misal var. Hutbe-i Şamiye'de, Tarihçi Hayatta da geçer.
Buyurun.
E, Bediüzzaman Hazretleri malum hürriyetin başında yani ikinci meşrutiyetin ilanında Sultan Reşat'la Rumeli'ye bir seyahati var. Bir Darülfünun açılışında iki mütefennin muallimle bir mübahaseler olur trende geçerken.
Sohbetler oluyor.
Evet, bir sohbetler oluyor ve onlar bir soru soruyorlar.
İki tane öğretmenle.
Yani bu zamanda Osmanlı'nın son zamanları bizi hamiyeti milliye mi hamiyeti diniye mi kurtarır diye.
Evet.
Bunun cevabı zımnında ama mevzunun yani ruhu temel hükmünde olan bir e, temsil var. Onu nakletmek istiyorum. Hürriyetin başında Sultan Reşad'ın Rumeli'ye seyahati münasebetiyle Vilayet-i Şarkiye namına ben de refakat ettim. Şimendiferimizde, şimendifer eski dilde yani tren, iki mektepli mütefennin arkadaş ile bir mübahase oldu.
Tren.
Bahis. Benden sual ettiler ki hamiyeti diniye mi yoksa hamiyeti milliye mi daha kuvvetli, daha lazım? Yani hamiyet derken yani dini koruma gayreti ve çabası manasına geliyor. O zaman dedim O zaman dedim, biz Müslümanlar indimizde ve yanımızda din ve milliyet bizzat müttehittir. İttihat halinde. İtibari zahiri, arizi bir ayrılık var. Belki din milliyetin hayatı ve ruhudur. İkisine birbirinden ayrı ve farklı bakıldığı zaman hamiyeti diniye avam ve havassa şamil oluyor. Hamiyeti milliye yüzden birisine yani menfaat-i şahsiyesini millete feda edene has kalır. Öyleyse hukuk-u umumiye içinde hamiyeti diniye esas olmalı. Hamiyeti milliye ona hadim, hizmetkar ve kuvvet ve kalası olmalı. Yerine geçmemeli yani. Hususan biz, biz şarklılar, garplılar gibi değiliz. İçimizde kalplere hakim hissi dinidir. Kader-i ezeli ekser enbiyayı şarkta göndermesi işaret eder ki, hakikaten mesela Avrupa'da gelen peygamber pek duymadık yani.
Asya'da gelmiş yani bütün peygamberler.
Evet. Yani şark dediği Asya yani.
Evet.
Şarkta göndermesi işaret ediyor ki yalnız hissi dini yani dini hissiyat şarkı uyandırır, terakkiye sevk eder. Asr-ı saadet ve tabi'in bunun bir bürhanı katisidir. Kesin bir delili. Ey bu hamiyet-i diniye ve milliyeden hangisine daha ziyade ehemmiyet vermek lazım geldiğini soran bu şimendifer denilen medrese-i seyyarede ders arkadaşlarım. Ve bize hitap ediyor ve şimdi zamanın şimendiferinde istikbal tarafına bizimle beraber giden bütün mektepliler. Size de derim ki, yani hmm. hakikaten diyorum belki bu zamanda bunu e, ifade etmek lazım diyorum yani müfredat değişikliği için.
Çok doğru, evet.
Çok manidar güzel bir temsil burası. Hamiyet-i diniye ve İslamiyet milliyeti Türk ve Arap içinde tamamıyla mezci olmuş ve kabili tefrik olamaz bir hale gelmiş. Hamiyet-i İslamiye, iddia bu, Hamiyet-i İslamiye en kuvvetli ve metin ve arştan gelmiş bir zincir-i nuranidir. Hamiyet-i İslamiye en kuvvetli ve metin ve arştan gelmiş bir zincir-i nuranidir. Kırılmaz ve kopmaz bir urvatul vüthkadır. Tahrip edilmez, mağlup olmaz bir kutsi kaladır dediğim vakit, o iki münevver mektep muallimleri bana dediler, delilin nedir? Şimdi Bediüzzaman Hazretleri delilsiz hayatında hiçbir şey iddia etmemiş. Hmm. Hep delillerle, bürhanlarla konuşmuş yani.
Yani şimdi millete lazım hamiyeti diniyedir.
De- evet. Evet.
Yani bizi kurtaracak olan bu histir.
Budur yani.
Peki buna diyor delili nedir?
Delilin nedir? Bu büyük davaya, hakikaten büyük bir dava.
Evet. Evet.
Büyük davaya büyük bir hüccet ve gayet kuvvetli bir delil lazım.
Evet.
Delil nedir? Birden şimendiferimiz, tren, tünelden çıktı.
Tren.
Biz de başımızı çıkardık, pencereden baktık. Altı yaşına girmemiş bir çocuğu şimendiferin tam geçeceği yolun yanında durmuş gördük.
Birkaç metre mesafede görmüş.
Evet.
Evet.
O iki muallim arkadaşlarıma dedim. Yani bu kadar olur insan diyor ya, tam o mevzu üzerine böyle bir misal.
Hmm.
Yani sevki ilahi Cenab-ı Hakk'ın takdiri yani hakikaten. O iki muallim arkadaşlarıma dedim.
Evet.
İşte bu çocuk lisan-ı haliyle sualimize tam cevap veriyor.
Benim bedelime o masum çocuk, o seyyar, bu seyyar medresemizde üstadımız olsun. İşte lisan-ı hali bu gelecek hakikati der. Lisan-ı hali, hal ve tavrıyla bize bir şey ifade ediyor.
Yani şimdi e, trenimiz tünelden çıkıyor, değil mi?
Evet.
Önünde yani birkaç
Gözlerinde şimşek gibi sanki ışık saçarak, bağırarak çocuğa taraf geliyor.
saçlara çıkıyor. Birkaç metre mesafede bir çocuk var.
Evet, raylara bir iki metre mesafede duruyor.
Gayet rahat rahat duruyor, evet.
Evet.
Evet, bu hal.
Korkup kaçmıyor çocuk mesela.
Şimdi bu, bunun bu lisanını okuyacağız şimdi.
Neden? Evet. Yani bize ne ders veriyor o?
Ne diyor?
Bakınız bu Dabbetül Arz, Dabbetül Arz da malum kıyamet alametten yerden çıkacak bir mahluk dediği için onu teşbih ediyor.
Evet.
Bakınız bu Dabbetül Arz dehşetli hücum ve gürültüsü ve bağırmasıyla ve tünel deliğinden çıkıp hücum ettiği dakikada geçeceği yolda bir metre yakınlıkta o çocuk duruyor. O Dabbetül Arz tehdidiyle ve hücumunun tahakkümüyle bağırarak tehdit ediyor.
Bir metre.
Bana rast gelenlerin vay haline dediği halde o masum yolunda duruyor. Mükemmel bir hürriyet ve harika bir cesaret ve kahramanlıkla beş para onun tehdidine ehemmiyet vermiyor. Neden?
Evet. Çünkü bazı şeyler biliyor.
Biliyor, bir itikat var onda yani.
Evet.
Bu Dabbetül Arz'ın hücumunu istifaf ediyor. Hafife alıyor hatta onun bağırmasını.
Hafife alıyor. Hiçbir şey yapamazsın diyor.
Evet ve kahramancıklığıyla diyor, ey şimendifer, sen rahat ve gök gürültüsü gibi bağırmanla beni korkutamazsın. Sebat ve metanetinin lisan haliyle güya der, ey şimendifer, sen bir nizamın esirisin.
Hmm.
Senin gemin, senin dizginin, seni gezdirenin elindedir. Senin bana tecavüz etmen haddin değil. Beni istibdadın altına alamazsın. Haydi yolunda git, kumandanın izniyle yolundan geç. İşte ey bu şimendiferdeki arkadaşlarım ve elli sene sonra fenlere çalışan kardeşlerim. Bu masum çocuğun yerinde Rüstem-i İrani ve Herkül-ü Yunani o acip kahramanlıklarıyla beraber tayyi zaman ederek o çocuğun yerinde burada bulunduklarını farz ediniz. Meşhur insanlar yani güçte, kuvvette hakeza. Ama onların zamanında
Yani cesaret, cesaret ve kahramanlık meşhur.
meşhur yani namdar insanlar.
Rüstem-i İrani, Herkül-i Yunani olsaydı o çocuğun yerinde.
Evet. Herkül-ü Yunani. Evet. Evet. Tayyi zaman ederek o çocuk yerinde burada bulunduklarını farz ediniz.
Evet. Evet.
Onların zamanında şimendifer olmadığı için, tren olmadığı için elbette şimendiferin bir intizam ile hareket ettiğine bir itikatlar olmayacak. Zaten treni bilmiyorlar.
Evet.
Yani muti bir şey olduğunu bilmiyorlar ki ne telakki edecek bakalım. Birden bu tünel deliğinden başında ateş, nefesi gök gürültüsü gibi gözlerinde elektrik berkleri olduğu halde birden çıkan şimendiferin dehşetli tehdit hücumuyla Rüstem ve Herkül tarafına koşmasına karşı o iki kahraman ne kadar korkacaklar, ne kadar kaçacaklar.
Şimşek.
O harika cesaretleriyle bin metreden fazla kaçacaklar. Bakınız nasıl bu Dabbetul Arz'ın tehdidine karşı hürriyetleri, cesaretleri mahvolur. Kaçmaktan başka çare bulamıyorlar. İşte dedi ya, fasık bir filozof. Aklı uyanmış ama kalpsiz fasık, yani itikat yok.
Evet, evet.
Gökte kuyruklu yıldızı görüyor, yerde titriyor. Gece evlerini terk etmişler Amerika'da mesela yani.
Çünkü
Bunun gibi yani. Bakınız nasıl bu Dabbetul Arz'ın tehdidine karşı hürriyetleri, cesaretleri mahvolur. Kaçmaktan başka çare bulamıyorlar. Çünkü onlar onun kumandanına, burası manidar. Çünkü onlar onun kumandanına ve intizamına itikad etmedikleri için muti bir merkep zannetmiyorlar. Peki ne, ne zannediyorlar? Onları esir eden, yani vehme, korkuya. Belki gayet müthiş, parçalayıcı, vagon cesametinde yirmi arslanı arkasına takmış bir nevi arslan tevehhüm ederler. Ey kardeşlerim ve ey elli sene sonra bu sözleri işiten arkadaşlarım! İşte altı yaşına girmeyen bu çocuğa o iki kahramandan ziyade cesaret ve hürriyet veren ve çok mertebe onların fevkinde bir emniyet ve korkmamak haletini veren, o masumun kalbinde hakikatin bir çekirdeği olan şimendiferin intizamına ve dizgini bir kumandanın elinde bulunduğuna ve cereyanı bir intizam altında ve birisi onu kendi hesabıyla gezdirmesine olan itikadı ve itminanı ve imanıdır. Hani temsilde de geçti ya, nizama tabi olan gayet rahatla gidiyordu. Diğeri serbest, nizama tabi değil ama her şeyden korku ve vehim alıyordu yani. İşte demek ki onun kalbinde bu çekirdek var. Onu kendi hesabıyla gezdirmesine olan itikadı ve itminanı ve imanıdır dedi yani. İmanı ona ne verir? Bir emniyeti tamme verir yani.
emniyeti tam.
Her şeyin karşısında.
Demek ki biz her şeyin dizgini birisinin elinde olduğuna itikat tam bir emniyet veriyor.
Evet. İtikadı, emniyet, evet. Yani dünyadaki bütün hadisat şimdi hakikata aynen öyle.
Hmm. Yani o zaman hiçbir şeyden korkmaya gerek yok yani. Çünkü her şeyin dizgini Allah'ın elinde.
Birazdan evet. Yani bir şey yapacak, hakikatini söyleyecek birazdan.
Evet. Evet, buyurun.
Ve o iki kahramanı gayet korkutan ve vicdanlarını vehme esir eden, onların onun kumandanını bilmemek ve intizamına inanmamak olan cahilane itikatsızlıklarıdır. Ki küfür cehalettir diyor yani.
Vicdanlarını vehme esir eden.
Evet, aynen. Her şeyden nasıl bak zahirde çok cesaretli gibi görünüyor ama halbuki hmm.
Yani
cebanet dedi ya, ifrat.
bir de vehme esir. Aslında yani korktuğun şeyin yani korkulacak bir tarafı yok.
Evet.
Bak vehim yani.
Vehim. Mesela gecede diyor sallanan bir ipi yılan görüp kaçıyor mesela.
Çünkü her şeyin dizgini Allah'ın elinde ya. Ya.
Vehme esir olunca böyle gülünç şeylere maruz kalıyor yani.
Evet.
İşte bu temsilde o masum çocuğun imanından gelen kahramanlık gibi bin senede, yani bunu şimdi müşahhas olarak tatbik edecek. Yani bize ne lazım? Bizi ne evet. kurtarır? Alem İslam olarak yani. Bin senede İslam taifelerinin birkaç aşiretinin Türk ve Türkleşmiş milletin, yani Kürtler için tabir ediyor, kalbinde yerleşen iman ve itikat cihetiyle ruh-i zeminde yüz mislinden ziyade devletlere, milletlere karşı imanından gelen bir kahramanlıkla İslamiyet ve, ve kemalat-ı maneviyenin bayrağını Asya ve Afrika'da ve yarı Avrupa'da gezdiren ve ölsem şehidim, öldürsem gaziyim deyip ölümü gülerek karşılamakla beraber dünyadaki müteselsil düşman hadisatlara karşı da, yani böyle olduğu gibi asırlarca ecdadımız bu mane, bu ruhla hareket ederekten, yani ilahi kelimetullah için Asya, Avrupa ve işte Afrika ve yarı Avrupa'da diyor iman İslamiyet'in bayrağını dalgalandırarak. İnşallah istikbalde tekrar buna doğru gidiyoruz.
İnşallah.
Bunun gibi diğer hadisat ne dediği burada da tabir etti. Dünyadaki müteselsil düşman hadisatlara karşı da hatta mikroptan kuyruklu yıldızlara kadar beşerin külli istidadına karşı düşmanlık vaziyetini alan o dehşetli şimendiferlerin tehditlerine karşı imanın kahramanlığıyla mukabele edip korkmayan, kaza ve kader ilahiyeye karşı imanın teslimiyetiyle korkmak, teslimiyetiyle korkmak, dehşet almak yerinde hikmet ve ibret ve bir nevi saadet-i dünyeviyeyi kazanan başta Türk ve Arap taifeleri ve bütün Müslüman kabileleri o masum çocuk gibi fevkalade bir manevi kahramanlık gösterdikleri gösteriyor ki istikbalin hakimi mutlakı inşallah, istikbalin hakimi mutlakı ahirette olduğu gibi dünyada da İslamiyet milliyetidir.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. O iki temsilde o iki acip kahramanın pek acip korku ve telaşlarına ve elemlerine sebep onların adem itikatları. Yani itikatsızlıkları yani ve olduğunu bilmemeleri.
Ya her şeyin dizgininin birinin elinde o bilmemeleri.
Evet. Ve cehaletleri ve dalaletleri olduğu gibi Risale-i Nur'un yüzer hüccetlerle ispat ettiği bir hakikati ki bu Risale'nin mukaddemesinde bir iki misali söylenmiş.
Korku, korkuyu o veriyor. Evet.
Mesele şudur ki küfür ve dalalet bütün kainatı ehli dalalete binler müthiş düşmanlar, taifeleri ve silsileleri gösteriyor. Mesela o dediği yer, mesela diyor dinden diyor ruh almayan dinsiz felsefe gözüyle, ruhsuz felsefeyle küre-i arza bindi diyor seyyah.
Hmm. Hmm.
Baktı ki her an parçalanmaya müstahit bir vaziyette güneşin etrafında saniyede otuz kilometre yol alarak top küllesinin yetmiş derece süratle hareket eden bu küreye arz, şimdi onun dizginini Allah'ın elinde tasavvur etmeyen bir fasık filosof, dinsiz bir felsefe işte ödü patlıyor.
Yani bak vehme esir olmak bu yani. Hakikaten fennin mesela incelemesiyle bakıyor ki her an parçalanmaya müsait. Her an dağılabilir. Sürati biraz ziyadeleşse bizi fırlatacak. Hafiften bir frenlese yani dursa, yavaşlasa tekrar bizi fırlatacak. Şimdi bu dehşet içerisinde mesela asırlardır hiçbir zerre kadar nizamını şaşırmadan çeviren kim? İşte buna itikatsızlığından vehim alıyor. Veya mesela diyelim ki hayvanata bakıyor. Şimdi mesela üç yüz bin nevi mahlukatın mesela rızkı nereden gelecek? Hakikaten mesela öyle müşahhas misaller, misaller var. Mesela dinsiz birisi, mesela adam profesör yani, mesela o kedilerin bağırmasını elem alıyor. Onlara annelik yapıyor mesela. Rızkını temin etmeye çalışıyor. Neden? Çünkü nihayetsiz rahmet ilahi bilmediği için her bağıran hayvan ona bir azap olarak geliyor. Hakikaten öyle yani. Yani her şeyde mesela insanda akıl gibi, şefkat gibi, muhabbet gibi ulvi hisler eğer Cenab-ı Hak namına eğer nurlanmazsa, tevhid imdada yetişmezse her şeyden dehşet ve korku alır. Şurayı tamamlayayım. Az bir şey kaldı.
Buyurun, buyurun.
Evet, küfür ve dalalet bütün kainatı ehli dalalete binler müthiş düşmanlar taifeleri ve silsileleri gösteriyor. Kör kuvvet, serseri tesadüf, sağır tabiat elleriyle manzume-i şemsiyeden tut ta kalpteki verem mikroplarına kadar binler taife düşmanlar biçare beşere hücum ettiklerini ve insanın cami mahiyeti ve külli istidadatı ve hadsiz ihtiyacatı ve nihayetsiz arzularına karşı mütemadiyen korku, elem, dehşet ve telaş vermesiyle küfür ve dalalet bir cehennem zakkumu olduğunu ve bu dünyada da sahibini bir cehennem içine koyduğunu, din ve imandan hariç binler fen ve terakkiyatı beşeriye o Rüstem ve Herkül'ün kahramanlıkları gibi beş para fayda vermediğini, yalnız iptali his nevinden muhakkaten geçici olarak o elim korkuları hissetmemek için sefahat ve sarhoşlukla şırınga ediyor. Hakikaten şimdi bu meseleyi yani şimdi de ben diyorum yani fen derslerimiz itibariyle yani doğrudan doğru Cenab-ı Hak hesabına ifade etmiyor. Yani fizik, evet, kimya, biyoloji ondaki mesela anlatılan kainat kitabını okuyor ama sanki saniinden, failinden bahsetmeden ifade edince ruha dehşet veriyor. Onun için yani bunun temel itibariyle bunu hep arzu ediyoruz. Bütün o talebeleri de bunu aynı şekilde yani devlet ricaline de ulaştırmaya çalışıyor. Yani tevhid içerikli. Biz buna manayı harfi diyoruz. Yani her şeyden yani nasıl ki yani Cenab-ı Hakk'ın iki şeriatı diyoruz. Kelam sıfatından gelen Allah'ın Kur'an'ı ve Cenab-ı Hakk'ın irade ve kudretinden sıfatından gelen kainat, o da bir mücessem Kur'an, kainat. İkisini birleştirerek takdim etmek lazım. Onu tabir ediyor. Aklın nuru fünunu medeniye, vicdanın ziyası ulumu diniye. İkisinin birleşmesiyle hakikat ortaya çıkar. Diyor talebenin himmeti pervaz eder. Yani iki kanatlı uçabilir. Sadece fen ilimlerine esas alsa, dini almasa hile ve şüphe. Halalen buna şahit.
Sadece din ilimlerini esas alsa, fenni almazsa taassup doğar. Onun için ikisini beraber mezcedecek şekilde, yani fen dersleri de dahil olmak üzere müfredatın bu şekilde efendim düzenlenmesini de arzu ediyoruz inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Çünkü bunun neticelerini inşallah başka programlarda arz ederiz yani. Ee, bu herhalde bitiremedik üçüncü söz. Yani son kısmı kaldı inşallah.
Zamanımız var galiba. <laughs> Zamanımız bitti.
Evet. Diğer derste inşallah birleştiririz bunu.
Ee, İnşallah bir dahaki programda buluşmak üzere.
Ee, evet.
Allah'a emanet olunuz.